Ay yeni almıştım biliyor musun Lili? Baksana bebeği de var, ördeği bile var. Ay bebeğimin bezine bakın ne kadar güzel. Eskiden laylon bezler vardı. Laylon bez bu. <laughs> İki tane de ördeğimiz var. Ay bugün çok eğleneceğiz var ya Lili seninle birlikte. Ay arkadaşım var ya Buse, eğer duyarsa inan ki sana çok fena küser. Beni niye çağırmadınız diye bir daha da seninle konuşmaz. Ay boş ver. Ay beni çok yoruyor, kusura da bakmasın yani, boş ver ya. Bugün ikimiz oynayacağız. İyi sen bilirsin. Ay şu bebeğimin güzelliğine bakın, ne tatlı bir bebek bu. Ay çok şeker. İşte iki tane de ördeğimiz var. Ördekler de çok sevimli. Bak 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 bak. Annesiyle yavrusu. <laughs> Çok ciciler değil mi? Şekerlerimizi döküyorum. Ay ne kadar güzel kahkaha atıyorsun sen. Çok mu hoşuna gitti? He? Evet Mayo ya, bu çok sevdi böyle şekerlerle oynamayı. Ay keşke ben de bir küçücük bir bebek olsaydım ne? <laughs> Ay benim bile canım istedi. <laughs> Ay çok güzel ya. Ay bayıldım bayıldım bayıldım. Gerçekten çok güzel ya. Çok eğleniyoruz değil mi Lili'ciğim? <laughs> Bebişim bebişim. E, e bebişim. E, e bebişim. Çok tatlı benim bebişim. Ay Maya içinde bir sıkıntı var. Sanki Buse gelecek bizi yakalayacak. Ay. Ay bu kızın da ama korkusunu çekiyoruz ya. Ay boş ver. Gelirse gelsin. Heh. Hiç de umurumda bile değil. Oyunumuza devam edelim biz. Ay şekerlerin tadı çok tatlıymış ya. Çok güzel çok. Ay, Lili sen de ye sen de. Yiyorum yiyorum arkadaşım, ben de yiyorum. Bebişim sen de yer misin? Ha? Sen ne yapıyorsun? Cici Bebişim benim. Ha? Sen çok küçüksün. Aa, şeker banyosu yapıyor benim cici bebişim. Aa, merhaba Maya. Aa, ben de diyordum ki Lili'yi de çağırırız. Çikolata almış gelmiştim. Beraber yeriz diye düşünmüştüm. Eyvah, yakalandık. Lili, ne yapacağız? Ay ben sana demedim mi? Ben sana demiştim Maya ya. Ay. Bu ise çok kırılacak. Ay ben rahatsız ettim herhalde ya. Siz zaten beraber oyun oynuyormuşsunuz. Ay babam da yurt dışından çikolata getirmişti. Biz de beraber yeriz diye düşünmüştüm ama. Neyse ben sizi rahatsız etmeyeyim. <laughs> Beni kimse sevmiyor. Beni artık kimse sevmiyor. Ay Buse çok alındı. Huysuzun tekiydi. Ne oldu buna böyle be? Ay arkadaşım ya, bir daha onu ayırmayalım. O da gelsin. Ya tamam, biraz huysuz olabilir ama yine de o bizim arkadaşımız. Biz onu seviyoruz aslında. Ay inan çok şaşırdım ya. Ay bu Buse'ye ne oldu? Cıngar çıkarmadı. Resmen alındı gitti.
Ay ben çok mu kötü biriyim ya? Ay ben kimse kimse benimle oynamıyor. Herkes bana küsüyor. <laughs> Aslında ben kötü biri değilim ya. Aslında şaka yapıyorum ama yani biraz dilim sivri. <laughs>
Ama, ama siz görürsünüz var ya. Bundan sonra Buse'yi görürsünüz. Size yapmadığımı bırakmayacağım. <laughs>
Görürsünüz.